Durumu görüyorsunuz. Bizim yaptığımız reddiyelerin önemini anlıyor musunuz? Bilmiyorum, anlıyor musunuz? Ne kadar normalleşti. Tarikat ehli, tarikat ehli, tasavvuf ehli, mürekkep yalamış, kültürlü, aydın geçiren bir İrfan Gündüz gibi bir hoca efendi bile onu dinleyip susabiliyor. Bu nereden oldu işte? Reddiye yapmamaktan. Reddiye yapanlara itiraz etmekten, ondan sonra efendim e, şimdi bana da e, reddiye yapıyor, te, ben yapıyormuşum, sade o yapıyormuş diye. Ondan sonra işte bu da meşhur olmak için yapıyor diyor adamın biri. Ya nerede ben meşhur olmak için yapıyorum? Meşhur olmak için zaten affedersin, kıçını atsan meşhur oluyorsun yani. Ben hapse girmeyi niye göze alayım? Hapse girmeyi niye göze alayım? Üç defa hapse girdim ben. Meşhur olmak için hapse girilir mi ya? Yani bunu bana diyecek kadar densizler, şerefsizler var. Meşhur olmak için yapıyor diyor. Dün Hüseyin Avni Hoca işte telefonla bağlandı. Hocalar toplantısında bayağı bir cerh, tadil. Yani bu kadar dedi yani İmam-ı Azam bile o zamanki alimlerden biri için kezzap, sahtekar dedi diyor. Diğer bir alim için deccal dedi diyor. Diğer bir alim için efendim mudil, saptırıcı dedi diyor. Hep isim vererek. İmam-ı Azam isim veriyor. Buhariler bütün kitaplarda şu adam yalan konuşur, şu adam uydurur, şu adamın fetvasına güvenilmez. Bütün dinimiz diyor reddiye ile geldi bize. Reddiye olmasaydı şu anda herkesin sözü karışmıştı birbirine. İmam-ı Azam uyarmasaydı, ta İmam-ı Azam zamandaki büyük bir alim geçinen adam, onun da lafı girecekti bize kitaplara. Ne olacaktık o zaman? Ama İmam-ı Azam isim verdi. İsim vermeden olur. İmam-ı Azam isim verdi. İsim verince efendim millet ondan sakındı, ilim almadı. Almayınca o adamın nakilleri de kitaplara girmedi. Bize kadar gelmedi. İsim vermeseydi İmam-ı Azam, İmam Buhari, Ahmed İbn Hanbel, bu adamlar deccaldır, zındıktır, şu sapıktır, şu şöyledir, böyledir demeseydiler. O zaman da onlar çok primli alimlerdi. Hatta hükümet nezdinde o zaman, devlet nezdinde İmam-ı Azam'dan daha itibarlı hocalar vardı sapık. Mutezile'den, şuradan buradan. Veya ehl-i sünnet geçinen de çok. Ama onlar hep deşifre ettiler. Reddiyesiz din olmaz. Ama bana da sen şu efendim meşhur tek başına sen yapıyorum gibi gösteriyorsun. Hüseyin Avni Hoca da dedi ki deliller okudu okudu. Ya, ya dedi biz de dedi kendi noksanımızı dedi veyahut da kendi pısırıklığımızı dedi veyahut da dedi kendi korkaklığımızı dedi. Efendim örtmek için şey yapmak için isim vermeyelim. Cübbeli bunu tek yapıyor da şöyle de böyle laflar ne konuşuyoruz dedi yani. Kendi suçumuza bakalım öbür hocalar dedi. Ya hocam dedim senin ne suçun var?
Senin ne suçun var? Hüseyin Avni onu hocadan daha reddiyeci ben değilim. O benden çok evvel başladı reddiyelere. Aziz Bayındırlara, Hayrettin Karaman'lara, hepsine, hepsine, hepsine. Hüseyin Avni Hoca, Allah ona çok hayırlı uzun ömür ihsan etsin. Reddiyecilerin başıdır. Ancak televizyona çıkmayı kabul etmez, resim çektirmeyi kabul etmez. Sesini biraz biraz işte, sesini, mesini, sohbetlerini yayınlamaya başladılar. Bu zamana kadar onun hiçbir internette bir yerde bir şeysi yoktu. Ondan dolayı yazıyla reddiyeler hazırlıyordu. Ben de e, yayınlıyordum yani dergiler. Onun kendi dergisi de vardı. Sonra onu da bıraktı. Üç ayda birbirine çıkarıyordu falan. Adını unuttum şimdi. O dergide ben alıyordum yani. Orada ne reddiyeler yapıyordu. Hatta o benden bin kat red, fazla reddiye yapar. Biraz ağzını da bozar. Of lügatıyla konuşur. Biraz ağzını da bozar yani. Şimdi biraz, biraz yani ben onu yapsam mahkemelerden kaldıramam kafamı. Ben de Allah'tan hakaret etmiyorum da oradan mahkeme tutturamıyorlar bana. O, o hakaret de eder. Hakaret de eder. E be, benim diyor biraz üslubumda şey var diyor işte biraz onda inşallah düzelirim diyor falan ama onun üslubu da kendine göre güzel. Onun üslubu da kendine göre güzel. E, çünkü dün hatta orada da e, misal verdi yani. Taceddin Sübki Hazretleri, onun oğlu İmam Sübki, hepsi müçtehit. Şafii fıkhında müçtehit mesela. Onlar da İbn-i Teymiye'yi ipini pazara çıkaran kimdir? İmam Sübki'dir. O zaman Mısır'da kadıydı. İbn-i Teymiye'yi aldı mahkemeye. Bütün rezilliklerini ulemanın arasında ispat etti. O da ikrar etti. Sonra tevbe ettim dedi. Tevbe etti, yine tevbeyi bozdu. Hapse attırdı. Kadı oydu. İmam Sübki. İbn-i Teymiye'yi hapse attırdı. E ondan sonra İbn-i Kayyim'in aleyhine mesela. Orada onu diyor ya, köpek oğlu köpek diyor, bilmem ne bir şeyler söylüyor. Koca müçtehitler yani. Hiç ben öyle bir şey yapıyor muyum? Ama ne kadar kibar adamım, nazik adamım, ne kadar terbiyeli bir adam. Ama ben de adamı deşerim yani. Ha konuştum mu da mecal bırakmam yani. Allah'ın tesiriyle, Efendi Hazretleri'nin eliyle bereketli. Ama işte öyle köpek mepek o gibi şeyler de söylemem yani. Ama eski alimler bunu bile söylüyorlardı diyor. Öbür alim de ona diyor, cevap yazdı diyor. Biraz detay anlattı ben şimdi. Telefonda zor duyuluyordu. WhatsApp'tan bağlandı. Öbür alim de ona cevap yazdı. Yahu dedi kardeşim böyle reddiyeler yap ama böyle de konuşma. Tamam dediğin doğrudur. Hakikaten bu şeddeli bir köpektir. Ama dedi, ya şimdi kabul ediyorum dedi, kelpliğini dedi mesela. Biri için yazıyor o da. Ama ya o da diyor aynı lafı da. Ama böyle yazma kitaba diyor <laughs> falan yani şimdi. Bunları da misal verdi. Bir üslup e, tabii e, geliştirelim ama reddiyelere devam edelim dedik yani. Hoca efendilerle son bu husustaki kararlarımızda böyle konuştuk. Bundan dolayıdır ki e, Rabbim Tebareke ve Teala bizlere de bu yolda devam, sebat, istikametler nasip etsin.
Reddiye yaptığımız adamlar da hayatta olanlarını ıslah eylesin. Hayırla ıslah eylesin. Biz kimseye bedduacı olup da nefsani bir gıcıklıktan dolayı karşı tarafa e, beddua etmeyiz. Çıkmayan candan ümit kesilmez derdi Efendi Hazretleri. Biz onlardan bir ümitle bekliyoruz. İnşallah dönerler. Yaptıkları yanlışları düzeltirler e, ve e, ölmeden de bir beyanda bulunarak şöyle şöyle derler. Dün siz bir gecenin vaktinde bir haber geldi şeye bana. Efendim, bak biz Mustafa İslamoğlu'na reddiye yapmasak ses kaydıyla atacağım. İsviçre'den bir kardeş geldi. Aman hocam sana diyorlar reddiye yapma, aman reddiyelerini yap. Çünkü neden? Biz dedi İslamoğlu'nun adamıydık. Hem seni dinliyorduk, hem onu dinliyorduk. Amcam bizi ona, ona yönlendirdi. Fakat senin reddiyeyle biz kurtulduk, Efendi Hazretleri'ne bağlandık. Şimdi bu yoldayız. Fakat tabii sonradan daha da meydana çıktı diyor. Ama diyor sen cenneti anlat, regaib namazı şunu ben çok anlatırım. Ama diyor bu faziletli amellere e, iyi bir şeydir, biz onu da beğeniyoruz ama iman olmazsa cennete hiç gidemedikten sonra cennetin derecesini kim alacak diyor. Adam böyle söylüyor ses kaydına. Koyacağım şimdi. Yani siteye. Onun için dinleyin yani, etkilenin yani. Reddiyelere çalışın, insanlara tebliğde bulunun. Bak biz İslamoğlu'nu dediğimiz zaman e, iki bin yedilerde aleni söylediklerimiz iki bin sekizlerde bak on dört on beş sene olmuş. Bu adamı biz en yakın Müslümanlarımıza bile anlatamadık o zaman. Herkes dediler ki bu iyi adamdır. Herkes, İsmail Ağa'da meşhur bir hoca vardı, en meşhurlardan. İlk üçten biri. O bile beni diyor ki seni onunla görüştüreyim, çok seversin, çok kibar adam. Hadi git işine be dedim, kovdum onu daha böyle şimdi. Bir sinirlendim efendinin kapısında. Şam'daydık, Efendi Hazretleri'nin kaldığı evin kapısında kahvaltı ediyoruz. Az daha üstüne yürüyeceğim. Hiç öyle bir huyum da yoktu. Ne konuşuyorsun dedim ya. Adam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem neler söylüyor, bu dedi ki çok ahlaklı adamdı. Böyle aldanmış bizim hocalarımız. Ondan sonra ben reddiye yapıyorum, bir de bana da diyor ki meşhur olmak için reddiye yapıyorum. Yuh olsun sizin hamervahınıza ya. Şimdi bu, ha bak dün gece ne çıktı? Kılıçdaroğlu ne diyor? Diyanet İşleri Başkanlığı'na adayımız Mustafa İslamoğlu. Ya on beş sene sonra mı anlayacaksınız? Dundunalar. Bu fakirin öngörülerine siz itimat edin. Bu fakirin öngörülerine itibar edin. Şaşırtmam sizi, saptırmam sizi. Efendi Hazretleri'nin yolundan ayırmam sizi Allah'ın izniyle. Siz çoluğa, çocuğa bakmayın ya. İsmail Ağa, enine gelen site kurmuş, çoluk, çocuk konuşma yapıyor. Bunlar dinlenecek bir ilimleri yok ya. Yok ya. Ne Efendi Hazretleri'nin yanında kalmışlar, ne bir şahitlikleri var, ne bir ilimleri var. Bir de meşhurluk bunlara. Ben altmış yaşından sonra benim neyimi saptıracak? Ama genç bir adamın şaşırması, e, meşhur olması tehlike arz ediyor. Onun için e, kırktan evvel, kırk yaşı kemaldir, kırktan evvel hakikaten e, okur, okutur, ilimlerle falan. Fakat insanlar peşine gideceği bir durumları yok. Maalesef. Mustafa Özşimşek Hoca da bu konu üzerine sosyal medyada türeyen çakma hocalar diye bir yazı yazmış. Ben de okumadım. otuz ikide mi ne, gözüm tam seçmiyor. otuz ikide olur. Bunu okuyun ya. Ben de okuyacağım yani. Bana dün biraz anlattı da. Şimdi adamın hiçbir ilmi yok. Kalemşör veya işte klavyeşör diyorum onlara. Klavyeşör. Şimdi gidiyor Manisa'ya, salon doluyor. Salon doluyor. Gençler ona geliyor. Ayet okuyamaz. Hadis okuyamaz. Hiç bilmiyor. Neymiş? İsmail Ağa'nın adamı. Ulan nasıl İsmail Ağa'nın adamı oluyor? İsmail Ağa'nın ihvanı olabilir. Tarikat dersini yapıyorsa mübarek olsun. Seyr-i sülûkünde terakkiyat nasip olsun. Bana ne, ben duacıyım. Ama gençler toplanıp da ona fetva soracak, ondan ilim alacak, onları yönlendirecek. O bir tane var işte mesela. Meşhur şimdi. E bu adamlar yani şimdi yarın milleti nereye sokacaklar, nereye gönderecekler, helak edecekler. Belki bir genci provokasyoncular, e, kanunlara alenen muhalefetler, maksus İsmail Ağa'yı işin içine çekmeler. E şimdi İsmail Ağa'nın adamı, e bu sefer ne oluyor? Kanuna karşı bir şey yazıyor, çiziyor. Hadi bakalım İsmail Ağa böyle. E bütün İsmail Ağa camiamıza zarar verecek tipler şu anda e, YouTube'da efendim şeyleri var diye, dinleyenleri, izleyenleri var diye bu sefer il il, il dolaşmaya başladılar. Ve senin sohbet yapma ne icazeti var? Hangi hocadan icazet aldın? Hangi medresede okudun? Bir şey yok. Onun için e, Mustafa Hoca güzel bir yazı kaleme almış. E, bu bize de e, ciddiyet verir yani.